Hedeflerinizi belirlediğiniz ve iş planının temel ilkelerini anladığınız anda bunları uygulamaya koymanın zamanı gelmiş demektir. İşe başlamanın en iyi yolu, en iyi müşterinizin kendiniz olmasıdır. Ürünlerimizi kullanıp bizzat deneyimlediğinizde onları güven ve tutkuyla başkalarına kolayca tavsiye edebileceksiniz. Verdiğiniz her kişisel siparişe yeni bir ürün ekleyin. Böylece Forever'ın sunduğu ürünleri deneyimlemeye devam edebilirsiniz. Kendinizin en iyi müşterisi olmak, size sadece ürün bilgisi ve güvenilirlik kazandırmaya yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda aktiflik yapmak için gerekli kişisel case kredi koşulunu yerine getirmenize de katkıda bulunur. Her ay aktiflik yapmak, istikrarlı ve karlı bir iş kurmanıza yardımcı olacak bir disiplindir. 4 case kredi aktiflik yapmak için en az bir case kredi kişisel ürün kullanımına ihtiyacınız olacaktır. Okumaya ve ürün eğitimlerini izlemeye zaman ayırmak da ürünlerle ilgili bilgilendirme ve temel içerik maddeleri hakkında bilgi sahibi olmak için iyi bir yoldur. En beğendiğiniz ürünlerle ilgili bilgi vermeye hazır olduğunuzda bu ürünleri başkalarıyla paylaşmaya başlamanın zamanı gelmiş demektir. Pek çok başarılı lider düzenli olarak sipariş veren yaklaşık 20 ila 30 arası müşteriye dayalı düzenli bir müşteri grubu oluşturulmasını tavsiye eder. Müşteri oluşturmak, onların ihtiyaçlarını anlamak ve hedeflerini desteklemeye yardımcı olabilecek ürünler önermek kadar basittir. Bu müşteriler arkadaşınız, aileniz veya henüz tanımadığınız kişiler olabilir. Üründen yararlanacağını düşündüğünüz kişilere doğrudan sosyal medya üzerinden veya arkadaşınızla arayı kapamak için öğle yemeğine çıkmak, ofiste arkadaşlarınızla sohbet etmek veya spor salonundakilerle konuşmak gibi her gün yaptığınız aktivitelerin veya network'ün bir parçası olarak ulaşabilirsiniz. Ürünleri paylaşmanın en iyi yolu ürünlerimizi iş toplantısında tanıtmaktır. Arkadaşlarınızı, ailenizi, iş arkadaşlarınızı ve komşularınızı evinize davet etmek, onların ürünlere dokunup hissetmelerini ve rahat bir ortamda bir araya gelmelerini sağlamak için iyi bir yoldur. Burada sponsorunuz Forever'ın temel ürün kategorilerinden her birini anlatan ve Forever fırsatı ile ilgili bilgi sunan 45 ila 60 dakikalık bir sunumda size yardımcı olacaktır. Ürün tanıtımlarını planlamak için en uygun zamanın ne olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Bunun cevabı istediğiniz zaman ve en kısa sürede olacaktır. Ürün tanıtımınız sadece perakende sipariş almanızı sağlamaz, aynı zamanda işe olan ilgiyi arttırabilir ve iş sunumlarının planlanmasına, hatta yeni bir kişiye sponsor olmanıza yarayacaktır. Ürünler güçlü ve istikrarlı bir işin temelinde yer alır. Mevcut müşteri tabanınızı oluşturduktan sonra sadece 4 case kredi aktiflik yapmanın değil, aynı zamanda başkalarının Forever fırsatının vizyonunu yakalamasına yardımcı olmanın da kolay olduğunu göreceksiniz.